Evet. Selam. Nedir şikayet?
Ben Burak, oğlum Burakan.
Kimde şikayet?
Oğlum da, Burakan da. Biz eşimle bir hata yaptık.
Hata mı? Olur mu canım öyle şey? Ne diyorsunuz çocuğun yanında? Allah aşkına müsaade eder misiniz?
Estağfurullah. Onu söylemek istemedim efendim. Beni yanlış anladınız. Bizim hatalarımız yüzünden gerçekten de durum hiç iyi değil. Gördüğünüz gibi.
Bakacağız şimdi. Murat Han'ın nesi var?
Burakan hocam.
Evet. Aç bakalım ağzını. Aa. Kaldır, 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 kaldır. Hadi bakayım.
Aa,
Alerjik bir reaksiyona benziyor. Neden daha önce getirmediniz?
Hocam ben de onu söylüyorum. Biz bu durumun tamamen kötü bir beslenmeden kaynaklı olduğunu düşünüyoruz. Burakan'a doğru bir beslenme alışkanlığı kazandıramadık maalesef.
Peki. Evde farklı yemekler mi pişiyor? İki ayrı mutfak mı var? Mesela sizi kim besliyor? Aynı kişi Murat Han'ı beslese olmaz mı?
Ben besliyorum. Burakan'ın da zaten bundan sonra bütün beslenmelerini ben ele aldım hocam. Eskiden homili gırtlak böyle etler, hamburgerler şimdi tamamen sebzeyle besleniyor. Zararı neresinden dönersek kârdır. Ama biraz geç kaldık maalesef. Burakan'ın tamamen bünyesi bozuldu.
Bünye bozulması.
Evet hocam.
Tamir edeceğiz şimdi. Son günlerde neler yiyoruz mesela? Nedir bu sebzeler?
Hocam ıspanak, karnabahar, kabak.
Sen ne diyorsun bu duruma Murat Han?
kabağı hiç sevmiyorum ama sürekli kabak veriyorlar.
Şimdi oğlunuzun dili şişmiş, dudağı şişmiş, geniz akıntısı eşlik ediyor buna. Ayrıca kan testlerinden gördüğüm kadarıyla bir alerjik reaksiyon var.
Hocam neye karşı bir alerjik durumu var bu çocuğun?
Bugün ne yediniz?
Bugün mücver vardı.
Mücver vardı, dün ne vardı?
Musakka vardı. Kabak musakka.
Harika, yoğurtlu falan. Ne güzel gider değil mi? Peki. 3 gün önce şiş miydi dudakları Murat Han'ın?
Hayır hocam.
Cevap kabak gibi ortada.
Ha? Kabak mı?
Kabak. Çocuğunuzun kabağa alerjisi var. Buna polen gıda alerjisi denir. Kabağı keseceğiz, hiçbir şey kalmayacak. Onun yerine ben size günde bir doz tantuni öneriyorum.
Bizim bildiğimiz tam.
Oley, tantuni.
Tantuni değil, nasıl biliyor musun? Tantuni.
Tantuni.
Evet, domatessiz unutmayın, tamam?
Oh be, sonunda kurtuldum kabaktan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.